Akıllı telefon tercihinde ilk kriteriniz pil performansıysa şu an ekranlara gelmekte olan model belki de sizin için biçilmiş kaftan olabilir. Merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özüağ. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa inceleme konuğumuz Lenovo'nun pil performansı ile iddialı olan modeli Vibe P bir. Şimdi isterseniz teknik özelliklerle videomuza devam edelim. beş nokta beş inç boyutunda Full H D I P S ekrana sahip olan Vibe P bir, Qualcomm Snapdragon altı yüz on beş işlemcisinden güç alıyor. iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt depolama kapasitesi sunan telefon, yüz yirmi sekiz gigabayta kadar microSD hafıza kartı kullandırabiliyor. Ön kamerası beş megapiksel, ana kamerası ise on üç megapiksel çözünürlüğünde olan Vibe P birin diğer özellikleri arasında parmak izi okuyucu, F M radyo, Wi-Fi ve Bluetooth dört nokta bir gibi detaylara yer veriliyor. Android beş nokta bir ile çıkan ancak ne güzel ki kısa bir süre önce Android altı sıfır güncellemesi alan telefona beş bin miliamper kapasiteli devasa pil güç veriyor. Lenovo Vibe P birin kutu içeriğinden cihazın kendisine ek olarak iki amper kapasiteli adaptör, U S B kablosu, U S B on the go adaptörü, kulaklık, ekran koruyucu film, kılıf ve dokümantasyonlar çıkıyor. Şeffaf profilli kılıf telefonun arka yüzeyini çizilmeye karşı korurken aynı zamanda genel görünümünü de bozmuyor. Kutu içeriğinden çıkan adaptör yardımıyla eğer ikinci bir telefonunuz varsa Lenovo Vibe P bir üzerinden şarj edebilir, aynı zamanda telefonu U S B bellek takabilir veya uyumlu çevre bileşenleriyle kullanabilirsiniz. Telefonun zengin diyebileceğim kutu içeriğindeki en zayıf halka ise maalesef kulaklık. Açıkçası hem ergonomisi kötü hem de ses kalitesi gerek bas gerekse de tiz seslerde maalesef tatminkar olmaktan uzak. Vibe P birin tasarımı ne yalan söyleyeyim bende karmaşık duygulara neden oldu. Çinli üreticinin işlevselliğe estetikten daha fazla önem verdiğini düşündüğüm telefon, arkadan bakıldığında modern tasarım çizgilerine sahip şık bir görünüm havası sergilerken ön yüzü ise bence bir miktar sıkıcı olmuş. beş nokta beş inç boyutunda ekrana sahip olan Vibe P bir, ölçüleri itibariyle gerçekten iri cüsseli bir telefon olmuş. dokuz nokta dokuz milimetre kalınlık ve yüz seksen altı gram ağırlığı ile phablet sınıfının oturaklı modellerinden birisi olan Vibe P bir makul bir gerekçeye sahip açıkçası. Çünkü cihazın kasası evet bir miktar büyük, bir miktar iri ancak bu kasa beş bin miliamper kapasiteli kocaman bir pile de ev sahipliği yapıyor. Telefonun ekran kasa oranı yüzde yetmiş iki seviyesinde, yani hiç fena sayılmaz. Ancak bence ön yüzündeki alt ve üst çerçeveler biraz daha ince tutulabilirmiş. Ön kameranın hemen yanında bildirim ışığı konumlanırken hangi koşullarda yanması gerektiğini ayarlar kısmından özelleştirebiliyorsunuz. Alt kısmın merkezinde ise parmak izi okuyucusuna da ev sahipliği yapan fiziksel home butonu bulunuyor. Evet, parmak izi tanıma hassasiyeti ve okuma hızı üst seviye cihazlar gibi değil belki ama hem görevini yerine getiriyor hem de bu sayede ekstra güvenlik sağlayabiliyor. Fiziksel home butonunun etrafını kapasite kontrol düğmeleri çevrelemiş. Soldaki buton çoklu uygulama menüsüne götürüyor, sağdaki ise geri gitme işlemini gerçekleştiriyor. Her iki buton da arka aydınlatma özelliğine sahip ve ayarlar kısmından arka aydınlatma özelliği belki yönetilebiliyor ancak ne arka aydınlatma özelliği yeterli seviyede parlaklık sağlayamıyor. Bence parlaklık seviyesi bir miktar daha yüksek tutulabilirmiş. Telefonun ses butonları ve güç düğmesi sağ tarafa konumlanmış. Hem sağ hem de sol elini kullananlar için erişmesi kolay, geri bildirimleri de hiç fena değil. Vibe P birin sol tarafında ise özel bir anahtar bulunuyor. Bu sayede telefonun güç tasarruf moduna hızlı bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz.
üç buçuk milimetre kulaklık girişinin üstte konumlandırıldığı telefonun altında ise U S B konnektörü ve simetrik olarak yerleştirilmiş hoparlör kanalları bulunuyor. Ne var ki görüntü stereo ses sistemini akıllara getirse de telefonda sadece bir adet hoparlör bulunuyor. Lenovo Vibe P birin arkası ise akıllara bir miktar H T C tasarım diline getiriyor. Ana kamera ve çift ton led flash ile birlikte onların altında N F C ve Vibe logoları bulunuyor. Arka alt bölüm ise bence gereksiz yere kalabalık tutulmuş. Uluslararası sertifika kodlarına yer verilen bu bölümde tam dört defa Lenovo yazılmış arkadaşlar. dört defa yazmak yerine bir tane Lenovo yazılması bence yeterli gelebilirmiş. Dikkat ederseniz telefonun sim kart ve microSD hafıza kartı slotlarından bahsetmedim henüz. Magnezyum alaşım metal gövdeye sahip olan Lenovo Vibe P birde anten yerleşimine bağlı olarak arka üst ve arka alt bölümler plastik tutulmuş. Üst kısımda her ne kadar görmesi zor olsa da dikkatli bakarsanız eğer sol bölüme yerleştirilen çentik yardımıyla kapağı çıkartıp isterseniz çift sim kartı isterseniz de microSD hafıza kartını takabiliyorsunuz. Gelelim kullanım deneyimine. Büyük bir cihaz olduğu için Vibe P biri tek elle kullanmak çok kolay değil açıkçası. Evet, yazılım seviyesinde cihazı tek elle kullanım moduna alabiliyoruz belki ama cihaz genel olarak büyük ve maalesef tek elle kullanıma çok yatkın değil açıkçası. En azından kişisel deneyimlerim çerçevesinde bunu sizlerle paylaşabilirim arkadaşlar. Ancak özellikle gövde bölümünün dış bükey tasarlanmış olması telefonun avucunuza daha rahat oturmasını ve tutuş hissiyatının kuvvetlenmesini sağlamış. Güzel olansa teknik olarak ağır bir telefonla karşı karşıya olmamıza rağmen ağırlık dağılımının iyi dengelenmesi sayesinde kullanıcının bunu hissetmemesi. Toparlayacak olursam eğer malzeme ve işçilik kalitesi olarak beğenimi kazanan telefon arkadan yakışıklı önden ise bir miktar belki daha iyi olabileceğini düşündüğüm bir tasarımla çıkıyor karşımıza. Donanım tarafına her zaman olduğu gibi ekranla başlıyoruz. Vibe P birin beş nokta beş inç büyüklüğünde ve Full H D çözünürlüğündeki I P S ekranı genel olarak başarılı. Farklı renk geçişlerinde yaptığım ölçümleme telefonun S R G B renk paletine büyük oranda sadık kaldığını ve üretilen renklerin yüksek doğruluk seviyesini yakaladığını gösteriyor. Kullanılan panelin doğası gereği farklı görüş açılarında konforlu bir deneyim sunan telefonun ekran seviyesindeki en büyük eksiği ise bir miktar düşük kalan parlaklık düzeyi. Açık hava kullanımlarında daha yüksek parlaklığa çıkan özel bir mod bulunsa da normal kullanım koşullarında otomatik veya manuel seçeneklerde en yüksek parlaklık seviyesi bana göre bir miktar düşük kalıyor. Bu arada telefon renk dengesi üzerinde oynama yapabiliyoruz. Ön yüklü olarak gelen profillerin dışında eğer arzu ederseniz soğuk sıcak renk aralığını ve doygunluğunu kendiniz tayin edebiliyorsunuz. Son olarak ekranın bir miktar yansıma yaptığını ve parmak izi gösterdiğini not düşeyim arkadaşlar. Vibe P birin merkezinde Qualcomm'un Snapdragon altı yüz on beş işlemcisi bulunuyor. sekiz çekirdekli işlemcinin dört çekirdekli bir kümesi bir nokta bir gigahertz'de, diğer kümesi ise bir nokta beş gigahertz'de çalışıyor. altmış dört bit tabanlı olan işlemcinin grafik kanadını ise Adreno dört yüz beş G P U'su oluşturuyor. Vibe P bir genel olarak hızlı çalışıyor ve uygulamalar arası geçişte herhangi bir tepkisellik sorunu yaşatmıyor. Pek çok oyun da telefon üzerinde sorunsuz çalışıyor belki ama Adreno dört yüz beş grafik birimi uzun bir gelecekte vaat etmiyor açıkçası. Günün sonunda Lenovo Vibe P bir hemen her kullanım senaryosunda makul performans vermeyi başarıyor. Ama devasa piliyle eğer onu oyun canavarı gibi kullanmak isterseniz tercih edilen chipset itibariyle yeni çıkacak grafik yoğun oyunlarda beklentilerinizin bir miktar altında performans sergilemesi de olası görünüyor. Söz konusu oyun performansı olduğu zaman sadece grafik değil aynı zamanda hoparlör kalitesinde iyi olması gerekiyor ki ses ve görüntü bütünleşebilsin ve kullanıcısına iyi bir deneyim yaşatabilsin.
Ne güzel ki Lenovo Vibe P birin sahip olduğu hoparlör hem oyunlarda hem de film ve müziklerde gerçekten de kullanıcısını tatmin edebilecek performansı sergileyebiliyor arkadaşlar. Vibe P bir iki gigabayt RAM ile geliyor. Açıkçası daha uygun fiyata üç gigabayt RAM'li seçenekler pazarda boy gösterse de Vibe P birde RAM tabanlı bir yavaşlama yaşamıyorsunuz. Telefonun daha rekabetçi olduğu nokta ise otuz iki gigabayt depolama kapasitesi. Alan geniş ancak flash depolama biriminin yazma hızı bir miktar düşük. Ölçümlerime göre sıralı yazmada ortaya koyabildiği performans saniyede kırk beş megabayt civarında. Pratik kullanımda telefon için büyük bir eksiklik gibi görünmese de teknik analiz yaparken üzerinde durulması gereken detaylardan bir tanesi depolama performansı. Vibe P birin on üç megapiksel çözünürlüğündeki ana kamerası kullanıcısını tatmin eden performans sergilemekte zorlanmıyor. Faz algılamalı otofokus özelliği sayesinde netleme konusunda gerçekten başarılı olan telefon iyi ışık koşullarında kullanıcısını mutlu ediyor diyebilirim. Dikkatimi çeken nokta ise kameranın dinamik aralığının bir miktar düşük olması. Telefonun beş megapiksel çözünürlüğündeki ön kamerası ise iyi bir performans ortaya koyuyor ve öz çekim konusunda kullanıcısını yarı yolda bırakmıyor. dört K video kayıt yeteneği olmayan telefonun kamera arayüzü ise kolay kullanım ekseninde geliştirilmiş. İstediğiniz her ayara kolayca erişebiliyor, ön yüklü gelen çeşitli çekim modlarından istifade edebiliyorsunuz. Toparlayacak olursam eğer Vibe P birin kamera performansı kullanıcısını üzmeyecektir diye düşünüyorum. Android beş nokta bir ile lanse edilen telefon ne güzel ki geçtiğimiz günlerde Android altı sıfır güncellemesini aldı. Biz de bu incelemeyi en yeni yazılım sürümüyle gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Lenovo'nun kendi arayüzü her ne kadar ciddi özelleştirme içerse de telefon yazılım seviyesinde akıcı çalışmayı başarıyor diyebilirim. Tema desteğiyle özelleştirilebilen arayüzde çoklu uygulama butonuna uzun basarsanız arayüz ayarları kısmına erişebiliyorsunuz. Uygulama çekmecesini özelleştiren Lenovo, arama ekranına yönelik iyileştirmeler dışında hemen sağ tarafına son çalıştırılan uygulamaları ekleyerek pratik bir kısa yol ilavesi yapmış. Bildirim ekranı ve ayarlar menüsünün ciddi şekilde özelleştirildiği arayüzde en dikkat çekici geliştirme ise özellik ayarları kısmında çıkıyor karşımıza. Bu bölümde kamerayı hızlı başlatma, tek elle kullanım modu ve hızlı erişim butonu gibi özellikleri açıp kapatabiliyoruz. Telefonla birlikte irili ufaklı çeşitli yazılımlar da ön yüklü olarak geliyor. Çoğunu gereksiz olarak gördüğüm bu uygulamalar arasında Lenovo Companion isimli olanı önemli çünkü cihazı adeta check-up'a sokarak genel kontrolünü yapabilmek ve yaygın problemler için sorulara yanıt alabilmek mümkün bu uygulama çerçevesinde. Vibe P birin telefon menüsü, mesajlar ekranı, klavyesi ve çoklu ortam uygulamaları da olağan dışı ya da farklılaşan özellikler sunmuyor. Telefonun sunduğu genel internet performansı ise gerçekten iyi düzeyde. Çoklu sekme açıkken sayfa arası geçiş ve sayfa yüklenme süreleri kullanıcısını üzmüyor açıkçası. Bu arada yeri gelmişken telefonun sesli görüşme kalitesi, Wi-Fi çekim yeteneği ve G P S performansının gerçekten iyi düzeyde olduğunu ve kullanırken keyif verdiğini söyleyebilirim. Vibe P bir kurduğumuz oyunlarda sıkıntı yaratmadan makul performans göstermeyi başardı. Ancak Snapdragon altı yüz on beş platformu ne yazık ki geleceğe dönük uzun soluklu garanti vermekten bir miktar uzak. Fakat bugünün koşullarında genel deneyim gerçekten iyi düzeyde. Performans değerleri de aynı platforma sahip olan cihazlarla benzer diyebilirim. Peki Lenovo Vibe P bir ısınıyor mu? Yaptığım testler ve oyunlar esnasında cihazın rahatsız edici boyutta ısındığına tanık olmadım. Bir miktar ısınma oluyor ve bu kendisini belli ediyor ancak asla rahatsız etmiyor.
Gelelim pil performansına. İşte Lenovo Vibe P birin parladığı asıl alan burası arkadaşlar. Bu telefon yedi yüz yirmi p çözünürlüğünde videoyu en yüksek ekran parlaklığı ve Wi-Fi açıkken on dokuz saat, evet yanlış duymadınız, on dokuz saat oynatabiliyor arkadaşlar. Aynı koşullardaki internet performansı ise on sekiz saat. Gerçekten müthiş değerler bunlar. Vibe P birin oyun oynatma süresi ise on bir saat. Yani neredeyse yirmi saate varan ekran açık kalma süresiyle Vibe P birin pil konusunda harikalar yarattığını söyleyebilirim arkadaşlar. Üstelik bu telefonun bu performansla birlikte başka telefonla şarj edebildiğini unutmamak gerekiyor. Yani ekran yirmi saat açık kalmaz, on beş saat açık kalır ama aynı zamanda ikinci telefonunuzda şarj edebilirsiniz. Dediğim gibi pil konusunda Vibe P bir gerçekten de son dönemin en heyecan verici cihazlarından bir tanesi. Beni fazlasıyla mutlu ettiğini söyleyebilirim dostlar. Açıkçası tüm bunları alt alta koyduğumuz zaman, yani kullanıcısını mutlu edebilecek performans, kamera deneyimi, yazılım arayüzü ve yirmi saate varan ekran açık kalma süresiyle, ki bunların üzerine telefonun sahip olduğu bazı ekstra özelliklerden, örneğin parmak izi okuyucusundan da bahsedebiliriz. Lenovo Vibe P bir bin lira bin iki yüz lira bandında yeni bir telefon arayan, hantal ya da ağır yapısından ziyade işlevselliği ve pil performansına bakanlar için piyasada mutlaka gidip görülmesi, bir teknoloji markette test edilmesi gereken cihazlardan bir tanesi olmuş. Çünkü yirmi saat ekran açık kalma süresini açıkçası ben daha önce başka bir telefonda yaşamamıştım. Bu açıdan telefonun beni heyecanlandırdığını da bir kez daha tekrarlamak isterim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Lenovo'nun beş bin miliamper pile sahip olan Vibe P bir akıllı telefonunu incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.